Derinlikte dolaşırım uzun bir yol. Sorunları geride bırakıp dans ederim. Durma, aksiyona koyulma zamanı geldi.
Arkadaşlar çıkış bu kapılardan ama problem olduğu için ileride göstermiş. Hemen şu ileride çıkış kapısına doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar çıkış kapısını takip ediyorsunuz. <clears throat> Bakın burada metro işareti var. Metro şehir merkezine gitmek için bunu takip ediyorsunuz. Arkadaşlar çıkar çıkmaz hemen bir kat aşağı doğru iniyorsunuz. Biz metroyla gideceğiz. Tabi otobüs alternatifi var. Taksi ya da daha farklı alternatifleri de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu makinelerden öncelikle bilet alacağız. Alp, beraber bilet alalım.
Şurada Türkçe seçeneği de var. Dilerseniz İngilizce veya Türkçe. Türkçe seçebiliriz. Nerede ineceğimizi yazıyoruz. Hangi bölgede ineceğimizi. Burada hemen zaten çıkıyor burası. Çıktıktan sonra orayı işaretliyoruz. Hangi saatte gideceksek bunu seçtikten sonra.
Az önce bir öncekini kaçırdık.
Evet. Burada ödememizi yapıyoruz. Buradan kartla
Bu arada ücretini hemen gösterelim arkadaşlar. 3.70
ödeme.
tek bilet. Bunlar ne kadar geçerliydi? 1,5 saat mi geçerli?
Evet, 1,5 saat 90 dakika boyunca geçerli.
Şöyle biletleri de gösterelim. Evet, biletler arkadaşlar buraya düşüyor. Bilgi fişini de almayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar böyle biletler okutmayı unutmayalım. Arkadaşlar S19 trenine bineceğiz. Orada Messe Dat yazan durakta inip oradan aktarmayla otelimize doğru ilerleyeceğiz. Genelde Almanya'da ve Avrupa'da trenler bu şekilde arkadaşlar. Bu arada havalimanı içerisindeki tren istasyonu bayağı da büyük. S19 trenine bindik. Yolculuk yaklaşık 20 dakika sürecek. Buradan sonra bir metroya daha aktarma yapacağız. O da yaklaşık 5-10 dakika kadar sürecek. Yani yaklaşık totalde havalimanından Köln merkezdeki otelimize geçmek yaklaşık yarım saat arkadaşlar. O zaman otelde görüşmek üzere. Hansaring adlı istasyonda indik. Hemen tramvaya geçtik. Şimdi tramvayın gelmesini bekliyoruz. Yaklaşık 10 dakikalık yolumuz kaldı.
Şu Zülpicher Platz'ta arkadaşlar ineceğiz. Bizim otelimize çok yakın metro durağı. Arkadaşlar hemen şu karşımızdaki istasyon olduğu noktada indik. Burası tramvay durağı. Otelimiz de hemen arkamızda kaldı. Burası zaten tramvayların tam kesiştiği bir nokta.